iki bin on beş model Dacia Duster aracımız Hız sabitleme montajı yaptık. Şimdi yol testi yapıyoruz. Öncelikle sistemimizi açalım. Cruise kontrol ışığı geldi. Şu an gaz pedalıyla hızlandırıyoruz. Artı tuşuna bastım. O anki hızımı okudu ve o hıza sabitledi. Şu an görüldüğü gibi yetmiş sekiz kilometre hızla seyrediyoruz. Artı tuşuna basarak aracı iki iki hızlandırabiliriz. Frene dokunduk. Sistem iptal oldu. Mem seksen altı, memory hafızadaki hız seksen altı diyor. Şu an yetmiş civarı gidiyoruz. Resim tuşuna basıyorum. Araç seksen altıya kadar kendisi gaz veriyor. Çalışmasında herhangi bir problem yok. Araç sahibine hayırlı olsun. Tekrardan frene bastım. Devam dedim. Çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Aynı zamanda limit özelliğimiz de var. Onu da deneyelim. Böyle soldan limiti aldık. Araç biraz yavaşlasın. Evet, şimdi basalım. elli altı. Evet, şu an aracımız biz gaz versek de elli altı kilometre hızı geçmeyecek. Evet, ben şu an yani gazı pompalıyorum. Evet, araç elli altıyı geçmiyor. Evet, şöyle biraz limiti yetmiş yapalım. Şimdi de araç yetmişe geldikten sonra tıkanıp kalacaktır. Evet, şu an ben, e, gaza basmama rağmen araç yetmişte kaldı. E D S'li yollarda da bunu kullanabilirsiniz. Bütün Duster modellerine yapabiliyoruz. Duster birler dahil iki bin on bir on iki, iki bin on üçten sonrakilerin yapılışı biraz daha maliyeti uygun. Normalde iki bin on bir iki bin on ikilerde beyin desteği olmadığı için biraz maliyetli oluyor ama onlara da yapabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dileriz.